Arkadaşlar merhaba. Balçova Belediyesi'nin düzenlediği 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarına geldim. Bütün Balçovalılar burada arkadaşlar. Dağıtıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Pardon, bizi fotoğraf çekebilir misiniz acaba?
Bayrağımızı da aldım arkadaşlar.
Ben bir kere daha
Arkadaş, içinde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer günün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesarete, benlerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Yürüyoruz arkadaş, içinde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer günün bizim. Yürüyoruz arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesareti, benlerinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Parla hilal ve kırmızı. Parla yanında yıldızı. Cumhuriyet. La, la, hilal ve Arkadaşlar bu marşı çok seviyorum, Parla marşını. Arkadaşımı bekliyorum bu arada. Üçkuyulardan gelecek. Onunla beraber Fener Alayı'na katılacağız arkadaşlar.
Değerli Balçovalılar, zafer yürüyüşümüz birazdan başlıyor. Her zamanki coşkumuzla Balçova'mıza yakışır bir şekilde yine zafer yürüyüşümüzü sokaklarımızı kırmızı beyaza boyayarak yapacağız. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun. Arkadaşlar çocukluğumdan beri Fener alaylarına katılıyorum. 5-6 yaşından beri bu coşku hiçbir zaman bitmemesi dileğiyle. Ve hiçbir zaman da bitmeyecek. Cumhuriyet sonsuza kadar sürecek arkadaşlar.
Bayrakları göremiyorum. Bu şarkı olmadı. Haydi daha coşkulu. Haydi bayrakları görelim. Harika görünüyorsunuz buradan Balçova. Bir gelincik tarlası gibi harika görünüyorsunuz.
Güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar
İnsanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa.
Haydi Balçova, birlikte söylüyoruz.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Milli grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun.
Adın yazılacak. Bir tane de arkadaşıma verir misin arkadaşım sana?
İmamat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan
Bir tane daha bayrak aldım arkadaşlar arkadaşıma. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun.
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Mustafa Kemal. Arkadaşlar burası Balçova Duru Park'ın orası. Törenlerin başlamasını burada bekliyoruz.
daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemaliye'de ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Daha doğrusu yürüyüşün başlamasını.
Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın Olacak bu cevher taşa. Düğün alayı da geçiyor bu arada. Ne güzel bir günde evleniyorlar arkadaşlar. Ben de 22 Nisan'da evlenmiştim. 23 Nisan'a bağlayan gecede.
Bahçesi var, bağı var, ayvası
Var, dalı var. Bahçesi var, balı var, ayvası var, dalı var.
Atamızdan yadigar, bizde ata bağı var. Atamızdan yadigar, bizde ata bağı var. Bayraklar yukarıda! Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Ister almak alnına yazılmışı. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Seslerim seslerimi, ağladım zar zar. Bayraklar havada!